on bir Aralık iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosundan hepinize merhaba. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde doksan bir virgül sıfır dörde yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde seksen ikiye yükseldi. on üç Ocak'tan bu yana elli altı milyon beş yüz yedi bin yedi yüz doksan iki vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. on bir Şubat'tan bu yana elli milyon sekiz yüz doksan altı bin dört yüz yirmi yedi vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. bir Temmuz'dan bu yana on iki milyon altı yüz dört bin altı yüz elli üç vatandaşımıza üçüncü doz yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı uygulandı. Toplamda yüz yirmi bir milyon altı yüz bin beş yüz kırk koronavirüs aşısı yapıldı. En az iki doz koronavirüs aşısı olmuş on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki dağılımını görmektesiniz. Haritada düşük riskli illerin çoğunlukta olduğunu görmekteyiz. Diğer yarısını orta risk grubu oluşturuyor ve sadece sekiz ilimiz yüksek risk grubunda yer alıyor. Bu haritaya göre en fazla ve en az aşı hangi illerde yapılmış onlara bir bakalım. En fazla aşı Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Bartın illerinde yapıldı. En az aşı Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Bayburt illerinde yapıldı. Bugün üç yüz kırk dokuz bin iki yüz yirmi bir koronavirüs testi yapıldı. Dün ise üç yüz kırk yedi bin iki yüz otuz iki koronavirüs testi yapılmıştı. iki bin civarı artış görüldü test sayımızda bugün. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden on Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar yüz on bir milyon beş yüz kırk dört bin sekiz yüz elli yedi koronavirüs testi yapıldı ülkemizde. Bugünkü yapılan üç yüz kırk dokuz bin iki yüz yirmi bir koronavirüs testleri içerisinden on dokuz bin iki yüz elli beş vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Düne göre yedi yüz civarı artış görüldü. Dün on sekiz bin beş yüz altmış bir vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıkmıştı. on Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle toplam vaka sayımız dokuz milyon iki bin dokuz yüz altmış sekize yükseldi. Toplam vaka sayısı gördüğünüz gibi dokuz milyonu geçti. yüz doksan bir vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Dün ise yüz yetmiş altı vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. Vefat sayımız on beş kişi artış gösterdi.
on yedi Mart iki bin yirmi tarihinden on Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar ülkemizde yetmiş sekiz bin yedi yüz yetmiş sekiz vatandaşımızı koronavirüsten maalesef kaybettik. yirmi üç bin yüz seksen vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Düne göre iki bin civarı azalma görüldü iyileşen sayımızda. Dün yirmi beş bin yüz yirmi dokuz vatandaşımız koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlardı. on Aralık iki bin yirmi bir verilerine göre toplam iyileşen sayısı sekiz milyon beş yüz altmış sekiz bin dokuz yüz altmış dörde yükseldi. Bugün iyileşen sayımız vaka sayısından dört bin civarı fazla olduğunu görmekteyiz. Bu, bu hafta iyileşen sayısı ile vaka sayısı arasındaki fark bir hayli fazla oldu. İnşallah daha da fazla olur. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı üç yüz elli beş bin iki yüz yirmi altıdan üç yüz elli bir bin yüz ona düşmüş durumda. dört bin yüz on altı azalma görüldü aktif vaka sayımızda. üç yüz elli bir bin yüz on vatandaşımızın koronavirüs tedavileri devam ediyor. Dünya genelindeki vaka sayısı iki yüz altmış dokuz milyon altı yüz on yedi bin iki yüz seksen sekize, dünya genelindeki iyileşen sayısı iki yüz kırk milyon yedi yüz doksan iki bin dokuz yüz dokuza ve dünya genelindeki can kaybı beş milyon üç yüz on beş bin üç yüz doksan beşe yükseldi. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşımızı da olmayı unutmayalım.